Biz bugün Efe ile market alışverişine geldik. Metro Market. Çok büyük bir market. Efe neler aldık sayar mısın bize? High Life aldık mini. Sarella aldık. Başka? Boza aldık. Sen söyle istersen.
Peynir aldık.
Efe sabahları tost yesin diye tost peyniri aldık. Evet, çok güzel.
Çok
Başka? Efe neler aldık anlatır mısın bana?
Şimdi şunlardan fidan alacağım.
Şunlardan falan mı alacaksın? Hadi al bakalım. Hangisinden falan? <laughs> Ağaç tırmanma ama. Al in hadi.
İstediğimlerden yok söyleyeyim. Bu var.
Bak üstte yeşil bir tane görüyorum en üstte. Gördün mü? Yeşil. Sen yeşil seviyorsun ya. Alabilecek misin? Heh, onu kastetmiştim. Al bakalım. Aferin sana. Hadi anlat bize şimdi neler aldık diye.
Bu
Otur bakalım.
Bu aldık.
Tamam.
Şehir aldık.
Tamam. Başka?
Patlamış bir şey aldık.
Tamam. Kiminle patlatacaksınız onları?
Bir aldık.
Pirinç aldık.
Sonra çocuk aldık.
Evet. Hoşbeş.
Bunu aldık.
Kaşar aldık.
Sonra şunu aldık.
High Life aldık. Küçüklerden.
Sonra şunu aldık.
Tamam. Başka?
Sonra bardak aldık.
Bardakları ne yapacağız o kadar bardağı Efe?
Sen benim lazım olur.
Tamam, pikniğe gidersek lazım olur diye. Tamam. Başka?
Cips aldık.
Cips aldık. Film izlerken yiyeceğiz. Aa, Ozmo Hoppo aldık. Çok güzel. Başka? Hanım eller aldık. Onu da çok seviyoruz. Başka? Tavuk aldık bir de değil mi oğlum? Ve brownie aldık. Başka ne almamızı istersin bugün?
Mesela.
Mesela?
Bir gideyim bir.
Hadi gidelim bakalım o zaman. Hadi bakalım nereye gideceğiz acaba? Arkadaşları biz market alışverişimizi bitirdik. Şimdi yüzmeye gidiyoruz.
Bye bye arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bye bye arkadaşlar.